İstanbul'a Rafet Paşa'nın girişini çok iyi hatırlarım. Nişantaşı'ndaki evimizde ay yıldızından ampullerle şey edilmişti, süslenmişti ve müzika geçiyordu, böyle bandolar geçiyordu, askerler geçiyordu. Ben çocuk olarak tabii kendimi dışarı attım. Bir şarkı daimi söylenen geçen şeylerden Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Onu öğrendim. O faslı böyle. Ve bu şarkıyla ben İtalya'ya gittim.
Hümeyra Hanım Sultan bu şarkıyı İtalya'nın Sanremo kentinde büyük babası Vahdettin'le birlikte yaşadıkları evde de söyler. Bunu duyan kalfa kendisine yaşa yerine kahrol Mustafa Kemal Paşa dersen büyük baban seni ödüllendirir der. Son Osmanlı Padişahı Vahdettin'in tepkisi beklemedikleri şekilde olacaktır.
Cahil kadın dedi. Cahil ne olduğunu da anlamadım. Döndü bana dedi ki, bir daha dedi, bu şarkıyı dedi, o kalfanın öğrettiği gibi söylersen dedi, ağzını çat diye kulaklarına kadar dedi yırtarım dedi. Mustafa Kemal dedi, benim paşamdı dedi. Ben onu paşa yaptım dedi. Ve bir Türk askerine benim torunum hakaret edemez dedi. Şah babamın penceresinin altından dayım Ertuğrul Efendi ile oynarken bahçede ben şeyi tutturdum bu yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Bir kalfa geldi, aman cicim dedi, sakın bunu yaşa deme kahrolsun diye söyle dedi. Niye dedim, büyük baban kızar dedi, Şah baban kızar dedi. Tabii biz hemen kızmasın aman filan diye çok severdik. O da bizi çok sever, çok iyi tutardı, şeker verirdi, çağırırdı, konuşurdu filan falan. Ondan sonra balkona çıktım. Çabuk yukarı geliniz ikiniz de diye dayımla beni yukarı. Biz tabii çok sevindik ama ses bir acayip. Hani gene iltifat edileceğiz bu kahrolsundan filan sonra diye. Girdik odasında meşhur kanepesine uzanmış, sigara gene elde. Çünkü duman bulutu arkasındadır hep böyle. Böyle bir teneke kutu, Reji Türk, koskoca Türk bayrağından şeyine, ay yıldızına, o küçük masa, onun üstünde su dolu bir tabla. Ve mütemadiyen o sigara ağızlıktan eklenir, tıs diye şeye atılır. Kaşları çatık. İkimize birden. Neydi dedi o söylediğiniz şarkı dedi. Ben de tekrarladım. Ama ilk şeyinden yaşasın. Peki dedi, niye değiştirdin dedi. Neden dedi kahrolsun dedin dedi. İşte bilmem ne kalfa dedim, geldi bana sizin kızacağınızı söyledi. Ben de değiştirdim. Cahil dedi kalfa için. Bir daha dedi duymayacağım dedi. Ve dedi duyarsam dedi ağzını böyle çat diye yırtarım.
Tabii ben başladım ağlamaya. Hiçbir kimse dedi, sen dahil dedi, benim paşama, Türk askerine böyle bir şeyde bu hitapta bulunamazsınız dedi. Deyince işte benim kabahatim diye bilmem ne kalfa, ben gene ağlamalar falan. Çıkın bakayım dışarıya, bir daha da duymayayım dedi ve kovduk.
La Turquie d'aujourd'hui a été très marquée par la forte empreinte de Kemal, Mustafa Kemal.
Ouais.
Quel jugement portez-vous sur lui?
C'était certainement un très grand soldat, un très bon officier. C'était l'aide de camp de mon grand-père. D'ailleurs, si, connaissant ses idées assez gauchissantes, mon grand-père ne l'aurait pas envoyé à Samsun si il n'avait pas d'estime pour lui. Et puis ensuite, il a fait des réformes que nous avons essayé de faire depuis très longtemps. Par exemple, ils ont Genç Osman, Osman II a essayé au XVIIe siècle de faire des réformes. Il a payé de sa vie. Selim III a essayé de faire des réformes. Il a payé de sa vie. Mahmoud II a commencé les réformes. Et au fond, ce sont ces réformes qui ont continué. Et il y avait des choses qu'il fallait faire.
Lorsque vous voyez à travers le monde les vagues de terrorisme qui se font au nom de l'islam, vous, dernière sultane officielle, petite fille de deux califes, que ressentez-vous?
Oh, ça, je dois dire que je ne trouve pas les mots pour m'exprimer. Que l'on fasse ça au nom de l'islam, c'est incompréhensible.
Votre présence.
C'est inadmissible, au fond. Et j'ai honte.
Expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new
Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles.